Sana neden söyleyeyim ki?
Lan senin Türkçen zayıf. Ben dalga geçmiyorum ki. Benim konuşma tarzım bu.
Sen Kürt müsün?
Ne kadar ırkçı, ne kadar da... Sen kesin var ya Avrupa. Ne zaman Türklerden biri Avrupa'ya gitse böyle bir tripler zaten.
Yapmayın oğlum. No to racism lan. Leş şey çıktın ya.
Kemal kimle yaşıyorsun? Kimseyle oğlum, tek yaşıyorum.
Kemal haftaya sana geleyim mi lan?
Arkandan geçin. Onun... Oy!
Ne oldu lan?
Onunu avradını sikeyim.
Yedin mi?
Lan bu koltuğu buraya kim ko- Aklım gitti.
Ne oldu oğlum?
Yine yedin mi?
Oğlum koltuğa korkmuş inanılmaz ya.
Ama korkmak ne kelime?
Onunu bir şey değil mi oğlum? Adam yemin ediyorum sana bir şey değil mi?
İnanılmaz.
İnsan koltuğa niye korkar oğlum?
Aklım gitti, aklım gitti.
İnanılmaz ya.
Oğlum salak herif. Lan arkamda bir koltuk moltuk. Ne arasın arkamda bir şey ne arasın yani? Her zaman boş orası.
Ben vur <laughs> anan.
Aha buradan vurdu. Ya.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nereden acaba?
İstanbul siz?
Ha, biz de Konya.
Konya.
Bir şey danışmak için arıyorum ben aslında da siz aradınız şu an.
Tabii. Tabii ki.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de. Evet.
Ee, ben erkek arkadaşımın telefonunda yakaladım bu te- uygulamayı.
Hı hı.
Şu an zaten onun telefonundan konuşuyorum. Maç bildirimi geliyor gol atıldığı zaman dedi. Maç kulek gibi bir şeymiş.
Bu uygulama.
Kupon dolduruyormuşsunuz burada. Doğru mu acaba? Aranıyor falan kızlar falan çıktı az önce ve yalan dediler. Aldatılıyormuşum. Öyle dediler.
Yok. Yok bu arada. Ee,
Buğra bassana çocuğun sesini. Evet.
hayır bu arada kesinlikle doğru söylemiş. Ee, ben şu anda iddia genel bayisindeyim zaten. Herhangi bir siz maç kodunuzu verirseniz yardımcı olabilirim ama başka türlü yardımcı olamayacağım.
Ya ben <laughs> oynadım kardeşim kuponu da başka bir hani arkadaşlar vardı.
Hı hı.
Ee, bir yarım saat önce işte onlarla yakala şey konuşuyordum.
Hı hı. Aha.
Yakalandım.
Hayır.
Yani sen yanıma geldin ya ondan.
Evet. Evet. Ee, hayır zaten şöyle bir şey var.
Ee,
Ee, sizin şu anda son görüşmemizde herhalde ee, bakıyorum. İspanya Ligi Atletico Madrid maçını oynamışsınız. Ee, ama birden iki yatmış.
doğru.
Birden iki yatmış. Yani
Yattı işte. Ben gol bekliyordum ama yattı.
artık ne yapalım? Birden sıfır olmuş ama o da şans işte.
Ya şimdi e, önümüzdeki haftalarda nasıl bir gol atabilirim ben onu şey yapıyordum.
Ee, önünüzdeki hafta mümkünse bak durgun lig durgun olacak. Neden? Havalar soğudu, insanlar koşamayacak fazla, daha yeni yeni soğuyor. Bizim futbolcular tabii tabii hepsi zaten tatil şu bu e, alıştılar, alıştılar.
Taraftarlar da gitmeye gitmez herhalde.
E ne olacak? Yatacaklar. İlk yarı sıfır verirseniz tüm maçlara ilk yarı sıfır, üç tane böyle seçin gözü kapalı.
Görüyorsun ya.
Maç zaten bu.
Heh.
Bu hani yeri geliyor Fenerbahçe Mersin İdman Yurdu'na yeniliyor. Yeri geliyor aynı Fenerbahçe e, Barcelona'yı yok hiçbir zaman yenemiyor.
Ben parasında değilim ya. Kesin diyor diyorum ya.
Efendim?
Ben parasında değilim, vakit geçsin diye oynuyorum. Hani bir şeyler düşer
Pardon, bölüyorum.
Evet evet.
diye.
Evet, fark et.
Bölüyorum, bölüyorum ama o zaman az önce kızlar neden bana aldatılıyorsun dediler.
Onlar uygulamayı bilmiyor.
Ya kızlar da aynı şekilde şu an bekleme salonuna girmişsinizdir siz büyük ihtimal.
Oynamayı
Ee, programımızda herhangi birimiz, mesela ben sizle konuşuyorum şu anda. Ee, dolu olduğunda bekleme salonundakiler birbirleriyle konuşabiliyorlar zaman geçsin diye. Ee, bu durumda e, kızlara denk gelmişsinizdir. Onlar da trollemiştir size. Ee, siz öyle bir tepkiyle şey yapınca.
ya kandırıyorlar işte.
Evet.
Neyse Buğra, ben zaten sana güvenmiştim her zaman.
Yani, yani ben dedim sana ya.
Lütfen sana güvenmediğimi düşünme, tamam mı?
Ö- öp bakayım, öp bakayım sevgiline. Öp bakayım, özür dile. Olmaz böyle şeyler. Ee, Buğra Bey, size de beş liralık bir kod gönderiyorum. Bununla e, yeni kuponunuzu yapabilirsiniz. E, şu anda S M S olarak göndereceğim size.
Çok sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ederim.
İyi günler, iyi günler.
Çok sağ ol.
Kemal.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
İsim neydi?
Nuray.
Nuray.
Efendim, evet, senin?
Bu gece
He?
ay ayrı bir nur.
Oo.
Gel beni sev, ben de seni severim. Billur billur.
Güzel. Ne okuyorsun peki?
Yok, o sonu yani sonu tam ol, sonu olmadı tamam ama olsun, yine de anlık yaptım yani. Ee, baş harflerini şey yaparsan da agnostik yazdım.
Hmm.
Nuray.
Tamam, daha önce de yazan oldu, bu kadar abartma.
Ha, anladım. Olsun canım, yine de yetenek yani.
<laughs> Tabii ki. Ne yapıyorsun peki?
Ne yapayım, sıkılıyorum gecenin bir vakti oturmuşum. Gökyüzünü seyrediyorum.
Gel gel benden çalış.
Nasıl?
Ben de hukuk çalışıyorum. Çok sıkıldım.
Hukuk mu okuyorsunuz?
Hayır, mali okuyorum.
Niye hukuk çalışıyorsunuz ki?
Çünkü hukuka giriş diye bir dersim var ya da anayasa hukuku diye bir dersim var.
Yok.
Almayın.
Maliyede hukuk ne alaka? Ne alaka? Ben anlayamadım tam.
Yani ders olarak koyuyorlar. Ya da İngilizce de koyuyorlar yani.
Yok. Bence yalan.
Ne alakik?
Ne alaka?
Alo.
Selamun aleyküm gevşek.
Ne haber?
Niye sesini öyle yapıyorsun lan, değişik. Vibratoları iyiydi. Alo.
Efendim.
İsim?
Gamze.
Gamze.
Anlamadım.
Böyle tatlı tatlı Gamze dedin de onun R P'sini yaptım sana göre.
Ha, anladım. Senin ismin nedir?
Kenan.
Kenan.
Efendim Gamze. He?
Yani Kenan mı demek istedim.
He anladım. Ben ne bileyim bir an harbiden.
Tam anlayamıyorum da.
Yo ben bir an şey yaptın sandım. Hani Kenan falan. Öyle heyecanlandım ya.
<laughs> No, ben öyle bir şey demem.
Pardon. Pardon. Biliyorum. O cool'luk senin sesinden belli oluyor zaten.
Niye zor anlıyorum ben seni ya?
Nasıl zor anlıyorsun? Çünkü arkada son ses televizyon açık.
Televizyon değil, televizyon.
Televizyon dedim zaten.
Televizi. Ha, tamam. Nerelisin?
İstanbul sen.
Aa, ne güzel. Ben <laughs> Eskişehir.
Ama senin sanki Türkçen böyle biraz şey gibi.
Ne gibi benim Türkçem? Benim Türkçem gayet normal bir kere. Tamam mı?
Zılahmene amen.
Nasıl?
Yok Almanca değilsin. Almanca konuştun da.
Ne, Almanca değilim.
He?
Ik kan Nederlands praten.
O ik ken Nederlands.
En Frans.
Keşke şu uzatma çalışsa da. Kızda Türkçe yok. Seni neden tam anlamıyorum diyor. Türkçeyi çok bilmediğin için mi acaba? Alo.
Alo.
Bütün gevşekler toplanmış bakıyorum da.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun hocam?
İyidir babaş, sen ne yapıyorsun?
İyi babuş, ne yapayım ya, takılıyoruz, yurttayız.
Dur hele su içeceğim dur.
Sen neredesin?
<clears throat> Hmm.
Alo.
Hmm.
Dur hele dedi kardeş, dur ya.
Neredesin diyorum.
Hmm, hmm.
Ne diyorsun ama?
Kardeş su içecek dedik ya amına koyayım.
Ha.
Ne yaptın?
Aydın'dayım ben de.
Aydın, ben şu an Mersin'deyim.
Ha iyiymiş, aslan Manisalıyım.
Bana ne amına koyayım, ne anlatıyorsun ya? Akşam akşam kafa açma lan gevşek.
Ne diyorsun lan amına kodum? Yavşak, niye küfür ediyorsun hemen amına?
Oğlum düzgün konuş, konuşacaksan muhabbete girek, ne yapayım senin aslını aslarını soyacını da söyle amına koyayım. Deden nereli?
Ne diyeyim yarrak?
Aa, düzgün muhabbete girsene kardeş.
Ananı mı sikiyorum diyeyim? Allah Allah.
Yemin ediyorum var ya, akşam akşam dert sahibi ediyorum ya insanları böyle akşam akşam.
Adamı niye sinir ettin oğlum gece gece ya?
Hmm. Alo.
Saniye lan.
Alo.
Abi.
Alo. Sen para mı ödüyorsun bu uygulamaya?
Abla.
Efendim abicim.
Abla beni sev.
Tamam.
Abi.
He.
Abi.
He.
Beni seveceksin mi?
He.
Beni seveceksin mi?
He he.
Vallahi mi? Abla.
He.
Beni sik. Kapattı.